Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ee, bugün e, birkaç gündür takip ettiğiniz üzere, bizlerin de takip ettiğimiz gibi e, ESENYURT Belediye Başkanı'nın tutuklanmasından sonra e, birçok e, sebepleri var. Tutuklanma sebepleri bunun içinde e, örgüte yakın dernekler, örgüte yakın insanlarla telefon konuşmaları e, ve e, e, finansal olarak e, para akışlarının olduğuna dair e, deliller ya da tespitler sonunda tutuklanma kararı verildi. E, biz e, daha çok e, bu olaya DEM Partilerden daha fazla Cumhuriyet Halk Partisi'nin sahiplenmesi. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı ama e, DEM Parti'nin daha çok etkin olduğu bir e, belediye başkanı üzerinden konuştuğumuz için Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi e, resmi olarak parti amblemini taşıdığı için ta- sahipleniyor. Fakat e, benim sizlere asıl e, bugün tespit edip e, ifade etmek istediğim şeyler şunlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde büyük bir kavga olduğu bence aşikar. E, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel e, bütün belediye başkanlarını ve milletvekillerini bu olayı protesto etmek için İstanbul'a davet etti ve bu davetin sonunda e, yaklaşık olarak C H P'li belediyelerin yüzde altmışı bu davete katılmadı. Buna Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Mansur Yavaş da dahil e, bu icabet etmediler. Ayrıca e, halkı bir çağrı yaptılar. Halk e, e, o gün işte miting alanına Esenyurt'ta bir yürüyüş ya da bir başkaldırı olabilir şeklinde bir heyecan aradılar ama bunu da başaramadılar. Ee, Özgür Özel ile e, Ekrem İmamoğlu o, o gün o mitingde konuşma yaptılar ve yaptıkları konuşmalarda gördük ki e, kendilerinin üzerinden giden bir kurgu var. Bu kurguyu açıkçası ben konuşmalardan fark ettim. E, e, daha çok Mansur Yavaş değil de e, Ekrem İmamoğlu üzerinden giden bir tercih kullanmak istiyor Özgür Özel. İçeride bunun kavgası da var. Bu kavga yapılacaktır. Yalnız ben buradan Sayın Mansur Yavaş'a da bir şey ifade etmek istiyorum. Milliyetçi söylem üzerinden gelip Cumhuriyet Halk Partili olarak e, bugün e, çeşitli medya kuruluşlarında protesto ediliyor Mansur Yavaş bu toplantılara katılmadığı için. E, ama aslında hak ediyor Mansur Yavaş bunların hepsini. E, bu e, milliyetçiyim diyen bir kişinin bu tarz e, devlete karşı e, bir tavır almak isteyenlere yan yana durması aslında onun e, bunu fazlasıyla hak ettiğini ortaya koyuyor. E, e, Ekrem İmamoğlu'nun özellikle e, burada inisiyatif almaya çalıştığını gördük. E, çok büyük rahatsızlık hissetti bu olaylardan. E, zannedersem e, bu buraya olayların buraya kadar gelişinde, Esenyurt Belediye Başkanı'nın aday olmasında, kurgunun yapılmasında kendisini kontrol eden odakların e, bugünden sonra e, başka bir boyut değiştireceğini ve kendilerine doğru geleceğinin farkında ve bu farkındalığından dolayı da feryat ediyor. E, panik halinde ne yapacağını şaşırmış şekilde e, şu anda ifadeleri kullanıyor. E, mevcut e, iktidarın hesap soracağından falan bahsediyor. Bu arka plandan bu kadar e, rahat konuşması, bu kadar hesap sorarım, hesap soracağız, bunu kimsenin yanına bırakmayız şeklindeki yaklaşımı aşırı cesaretli bir yaklaşım. Bu sadece halkın verdiği destekle olmaz. Bu başka bir destek. Ama e, siyasi tarih göstermiştir ki e, bu tarz e, derin ilişkileri olanlar, e, işte Canan Kaftancıoğlu'nun e, Zaman Gazetesi'nde olduğu süreçlerde, yazdığı süreçlerde Ekrem İmamoğlu'nun yorumcu olduğu bir süreçten başlayarak bugüne gelirseniz